İman Yemenlidir diye bir hadis-i şerif var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin buyurduğu. Şimdi iman Yemenlidir'e adam diyor ki iman Yemenlidir. Hadis bu kadar, öyle düşün bak. İşte bu diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin, tabi öyle demiyor. Bu diyor Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem, iki taraftan anlatıyorum ama bunu derim. Kusura bakmayın. <clears throat> Bu onun e, şey yaptığı, e, bu bir itiraftır. İman Yemenlidir sözü bu Muhammed'in bir itirafıdır. E, bu Yemenli bir adamdan aldığına itiraftır. Ama diyor siz Müslümanların e, hemen bu şeyi, hadisi şerifi tevil ettiğini göreceksiniz diyor. Tevil etmek, yorumlamak. Bak iman Yemenlidir sözüne görebildiğim yorumun kralıdır bu. Hani iman Yemenlidir, bunu Yemenli bir adamdan aldığının itirafıdır. Görebildiğim yorumun hani kaç sene düşünsem bu aklıma gelmez, öyle söyleyeyim. Ee, Yemenli dediği adam da şu. Müseyleme-i Kezzap diye bir adam var. Ondan bahsediyor. Müseyleme-i Kezzap adamın adı değil bu arada. Adamın adı Mesleme. Müseylime Müslümcük, hani Mesleme ya da Müslim adamın adı öyle bir şey. Ee, Müslümcük ismi taskir hali, Müseylime hali. Kezzap da yalancı. Yalancı peygamber çıkmıştı ya, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleriyle mektuplaşması falan vardı. Ondan alıp geliyor diyor mesela. Ee, şunu hızlıca geçelim. İman Yemenlidir ne demek? Allah Resulü Resulü e, ve ma huve alel gaybi bidanin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri gayba karşı e, cimri olmadı buyurmuş diye ayetinde. Birçok şeyi önceden haber veriyordu ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Hani meşhur İstanbul'u fetheden komutan,
Ne güzel kumandan.
ha, fetheden asker ne güzel bir asker değil mi? Hadis-i şerifte. Sesiniz kısık gelebilir. Dikkat edin ama ona tekrardan söyleyeyim ben. Ee, hani hepinizin bildiği, bak İstanbul fetholunacağı geç, fetheden komutan ne güzel komutan hani. İman Yemenlidir de bununla alakalı zaten. Belirli bölgelerin, belirli şeylerin fazileti vardır. Yani o oranın ehlinin fazileti vardır. Misal Şam ehlinin de fazileti vardır. Hatta der ki Allah Resulü, buyurur ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, Şam ehli bo- bozulduğu vakit daha da aranızda hayırlı bir ümmet kalmaz. Hayırlı bir topluluk kalmaz. Ne demek bu? Şu anda Allah, kitap, Kur'an, sünnet, hak üzere ilerleyen bir topluluk var mı? Şam ehli bozuldu bu arada. Şam nerede? Güzel. Bayağı coğrafya bilgisi süper şu an. Harbi Şam nerede bir sorayım.
Suriye taraflarında.
Suriye tarafı değil, başkenti. Güzel, ilim dediğin böyle işte. Ee, Şam ehlinin bozulduğunu bak, zahiren bozulmasını geçtim. Ee, batinen bozulması daha geriden başlıyor. yüz elli seneyi bulur. Zahiren bozulmasını artık gördük şu anki haliyle. Şam mı kaldı, Suriye mi kaldı?
Yani
Şam ehli bozulduğunuzda, bozulduğunda aranızda hak bir topluluk kalmaz. Yani şu anda Allah, kitap, Kur'an, sünnet üzere hak bir devlet yok. Ama bireysel bazda kişiler olabilir. Hani o devletin içerisinde yaşayan adam evliyadır.
topluluklar var.
Ama bak düzen olarak hani Allah, kitap, Kur'an, sünnet çizgisinde hiçbir devlet yok. Araplar efendim böyle İslam şöyle konuşturacak beni şimdi.
Yarım ılımlı Vehhabiler. Hani normalde IŞİD'i destekliyorlardı. Baktılar bu iş böyle olmayacak diye ılımlı Vehhabi oldular sonradan. Bana mı anlatıyorsun? Geç. Yani mealen bazı yerlerin faziletleri var. Yani konumuza dönecek olursak. E, aynı şekilde iman Yemenlidir diyorduk ya. Hani hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuştu. Yemen ehlinin faziletinden bahsediliyor aslında burada da. Daha iyi adamlara iman gelmiyor. Hatta Buhari'de de geçer. İki tane grup Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine gelmişti. Farklı bir grup. Ee, ey, de, ey artık o kavim neyse tam hatırlamıyorum adını. Müjdelenin diye söylemişti. Hani Allah Zülcel'in size vermiş olduklarıyla e, müjdelenin. Onlar da dedi ki ey Allah'ın Resulü o zaman dedi bize bir de Beytül, e, Beytülmal'dan bize ikramda bu, e, bulun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin canı sıkıldı böyle deyince. Hani bir şey anlatacak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri belli ki değil mi? Hani onun için söylüyor. Adam diyor bir de bir de mal ver. Dur da onun yeri mi orası? Tam onu derken ikinci grup geldi kafile. Yemenlilermiş onlar. Ee, şey dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, bu kardeşlerinizin almadığını siz alın öyleyse Ye- Yemenliler dedi. Aldık kabul ettik ey Allah Resulü, zaten biz bunun için geldik diyor adamlar. Hani iman Yemenlidir anladın mı bak? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ondan sonra bir anlatmaya başladı. Hani ilk yaratılıştan tut da ta artık şeye kadar. Tabi bizi bu hadisi nakleden ravinin devesi kaçmıştı. Devesinin peşine gitmiş tam oradan şeyi bırakmış. Keşke diyor gitmeseydim de hadis aynen böyle bitiyor yani. İlk yaratılıştan başlayıp neler karşılaşacağına varıncaya kadar hepsini anlatıyordu o sohbette. İlim bilse emin ol deve meme hak getirir ama işte daha bilmediği için kaçırıyor. Devem kaçtı keşke diyor gitmeseydim de o şeyi dinleseydim. Yemenlerin faziletini anlıyor musun? Hatta başka birçok hadiste de yumuşak başlı hilim sahibi kimseler olduğundan bahsedilir Yemenler. Bu o demek. Şimdi dikkat edin diyor, Müslümanlar tevil yapar diyor bunu kendi kafasına göre yorumlar.